Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemize hazır mısınız? Bugünkü hikayemiz Parmak Kız. Haydi başlayalım. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde yalnız yaşayan bir kadın varmış. Bu kadın hep küçük bir kız çocuğunun olmasını istiyormuş. Güneşli bir gün bahçede çiçeklerini sularken karşısına birden bir peri çıkmış. Neden ağlıyorsun diye sormuş. Kadın da ona hep bir kız çocuğum olmasını istiyorum. Bu konuda bana yardım eder misin demiş. Peri ona bir tohum vermiş ve bu tohumu bir saksıya ek ve ona sevgini ver ve sonrasında ne olacağını göreceksin demiş. Güzel bir saksıya ek, güneş görmesini de sağla demiş. Kadın tohumu saksıya ektikten sonra çiçeğin büyümesini beklemiş. Onu her gün sulamış. Bir gün çiçeği öpmüş ve çiçeğin ortadan ikiye ayrıldığını görmüş ve içinden parmak kadar bir kız çocuğunun çıktığını görmüş ve ona Parmak Kız adını koymuş. Çocuğu olduğuna çok sevinmiş. Onun için ceviz kabuğuna bir yatak yapmış ve gül yapraklarıyla da onu örtmüş. Günlerini bir tabak suyun içinde yaprağa oturarak, kayık gibi gezinerek, elinde de bir adet at kılını kürek niyetine kullanarak bir uçtan diğerine gidip gelirmiş. Gecenin birinde ceviz kabuğunda uyurken camdan içeriye büyük bir kurbağa girmiş ve parmak kızı çok beğenmiş. Onu oğluna gelin yapmak için kucağına almış ve göletine götürmüş. Onu nilüfer yaprağının üstüne koymuş ve oradan kaçamayacağını biliyormuş. Parmak kız kurbağa ile evlenmek istemiyor ve hüngür hüngür ağlıyormuş. Kurbağa da düğün hazırlıkları yapıyormuş. Bunu gören balıklar ona yardım etmek için nilüfer yaprağının sapını ısırarak koparmışlar ve kızı kurtarmışlar. Parmak kızın annesi sabah olunca kızın evin her yerinde aramış ama bulamamış. Parmak kız yaprağın üstüne sürüklenerek ilerliyormuş. Kurbağalardan çok uzaklara doğru akıp gitmiş. Kurbağalar artık onu bulamazmış. Parmak kızın geçtiği yerlerde onu gören orman hayvanları onun güzelliğinden etkileniyorlarmış. Hepsi ne kadar güzel olduğunu söylüyormuş. Gece olmuş ve parmak kız üstüne yaprağını örterek uyumuş.
Sabah olduğunda uyanmış ve nehir onu şelaleye doğru sürüklüyormuş. Onu gören bir böcek güzel kızı görünce onu kurtarmış ve evine doğru götürmüş. Onunla evlenmek istiyormuş. Fakat diğer böcekler onu beğenmemişler. Çünkü onlar kadar ayağı ve elleri yokmuş. Böcek de bunlardan etkilenerek kızı tekrar alıp ormana bırakıp gitmiş. Kış gelmiş, hava soğuk ve kar yağıyormuş. Yürümüş, yürümüş ve bir ev görmüş. Kapıyı çalmış ve karşısına bir tarla faresi çıkmış. Parmak kız çok acıktığını söylemiş ve fare onu eve davet etmiş. Evde tahıllar, yiyecekler bolmuş. Bayan fare kızın karnını doyurmuş ve güzel kızı çok sevmiş. Sonsuza kadar onunla kalmak istemiş. Yarın hafta sonuymuş ve farenin köstebek arkadaşı ona misafirliğe gelecekmiş ve bir süre sonra kapı çalmış ve köstebek gelmiş. Zengin köstebek deri montu ve foter şapkasıyla yemek masasına oturmuş. Parmak kızın güzel sesinden etkilenmiş ve ona aşık olmuş. Onunla evlenmek istemiş. Farenin yanına giderek ona bir sürü yiyecek teklif etmiş ve parmak kızla evlenmesine yardımcı olmasını söylemiş. Köstebek kabul etmiş. Parmak kız onu istemediği için sabah olunca evden kaçmış. Yolda yaralı bir kuş görmüş. Onun yarasını iyileştirmiş. Serçe de bu iyiliğinin karşısında ne zaman istersen ben de sana yardım ederim demiş. O sırada karşıdan köstebek ve fare geliyormuş. Durumu kuşa anlatmış ve kuş da onu sırtına alarak oradan kaçırmış. Parmak kız uçarken fareye her şey için çok teşekkür ederim demiş. Kuş onu çiçek bahçesine götürmüş. O bahçede güzel kuşlar ve çiçekler varmış. Parmak kız çok mutlu olmuş. Bu sırada annesini hatırlamış ve hüzünlenmiş. Ve karşısına çiçek bahçesinin kralı çıka gelmiş. Parmak kızı görünce ona aşık olmuş ve onunla evlenmek istemiş. Parmak kız karşılaştığı adayları hatırlayınca kurbağa, böcek, köstebek gibi çirkin hayvanlardan sonra bu yakışıklı adamla evlenmek istemiş. Parmak kız teklifi kabul etmiş ama onu annesinin yanına götürüp üçünün birlikte yaşamasını istemiş. Prens parmak kıza gümüş renkli iki kanat takmış ve ikisi de uçarak annesinin evine doğru gitmiş. Evine vardıklarında annesi kızını görünce çok sevinmiş, ağlamış ve ona sarılmış. Artık seni sonsuza kadar bırakmayacağım demiş.
Üçü sonsuza kadar mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Çocuklar, bugünkü hikayemiz bitti. Daha fazla hikaye dinlemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.